Merhaba sevgili arkadaşlar. Sıfatlar konusunun ikinci bölümünde merhabalar. Bugün sizlerle sıfatların ikinci bölümünü işleyeceğiz. Birinci bölümde bildiğiniz gibi e, belirtme sıfatlarını işlemiştik. Sayı sıfatlarını bitirmiştik sevgili arkadaşlar. Bugün ise belirtme sıfatlarıyla devam edeceğiz. Neydi belirtme sıfatları? İşaret, sayı, yer, belgisizlik ve soru sıfatlarıydı. İşaret sıfatlarıyla biz yolumuza devam edelim sevgili öğrencilerim. Varlıkları işaret yoluyla, bakın bu önemli, İşaret yoluyla belirten sıfatlardır. İşaret sıfatları ne olacak? Her zamanki gibi isimlerin önüne gelecekler. O kitap. Hangi kitap? O kitap. Bu kitap. Ya da bu öğrenci dersine çalışmadı. Hangi öğrenci sevgili arkadaşlar? Bu öğrenci. Burada da işaret yoluyla gösteriyor. İsmin önüne gelecek. Bakın kitabın önüne gelmiş ve soruyoruz. Hangi kitap? Bu kitap. Ama e, işaret zamiri olmadıklarına dikkat edin. Yani ismin önüne gelmezlerse bu benim değil dediğimde bu bir kelimenin, bir nesnenin yerine geçtiği için, bir adın yerini karşıladığı için işaret zamiri olur. Buna lütfen dikkat edelim. Arkadaşlarım öteki otobüse binmiş. Öteki otobüs. Hangi otobüs sevgili arkadaşlar? Soruyu sordum isme. Öteki otobüs ise burada bizim işaret sıfatımız sevgili arkadaşlar. İşaret sıfatları mutlaka isim soylu bir sözcüğü etkilemelidir ve ek almamalı. Burası önemli. Ek almamalı, yoksa bu sözcük sıfat olmaktan çıkar. Genelde de zamir olur. Ne zamiri? İşaret zamiri. Varlıkların yolunu işaret yoluyla gösteren işaret zamiri. Zaten bu örnekleri daha önce de görmüştük. Tekrar hatırlatalım. O araba, hangi araba? O araba. İşaret sıfatı. O benim değil. O benim değil. İsmin önüne gelmediği için de bu işaret zamiri. Tekrar hatırlatıyorum sevgili arkadaşlar. Eğer zamirler de o kullanılmışsa isim yok. Zaten ismin yerine geçmiş. Ama ismin önüne o, bu, şu, onlar, bunlar, şunlar, öteki, beriki gibi kelimeler isimden önce gelmişse bunlar kesinlikle nedir? İşaret sıfatıdır. Çünkü ismin önüne gelmiş. Sayı sıfatlarını çocuklar burada zaten işlemiştik. Sevgili arkadaşlar, üleştirme sayı sıfatlarını, e, asıl sayı sıfatları kaçtı? Kısaca değinecek olursak. Sıra sayı sıfatları kaçıncıydı? Kaçıncı soru? on ikinci. Kaçıncıyız? Altıncı. Bunlar zaten sayı sıfatı. Bunlarda sıkıntı yok sevgili arkadaşlar. Çok soruda gelmiyor. Üleştirme sayı sıfatlarında bir değinelim kısaca. Kaçar tarla bıraktı. Sorusu kaçardır. Ekleri er, ar şeklinde bize verilmiş. Yani paylaştırma anlamı taşıyan, varlıkların eşit bölümlerini belirten sıfatlardır. Sayılara er, ar eki getirerek oluşturulur. İsme sorulan kaçar sorusuna cevap verilir. Baba her oğluna üçer tarla bıraktı. Kaçar tarla? Üçer. Hepimize yirmi altışar ceviz düştü dedik. Ya da diyelim ki beşer pay aldık. Kaç pay? Beşer pay. Üçer adım attık. Üçer adım. Kaç adım attık? Üçer. Kesir sayı sıfatlarında ise kaçta kaç sorusu. Kesirler biliyorsunuz bölmelidir genelde. Ee, mesela iki bölü beş. beşte üç. beşte üç pay aldım. Senelik kardan beşte üç aldım. Burada kaçta kaç pay aldım? beşte üç. İşte yüzde beş komisyon ödüyor. yüzde beş komisyon. Kaçta kaç komisyon sevgili öğrenciler? yüzde beş komisyon. Burada yine kullanılmış. Ne kullanmış? Kesir sayı sıfatları. Yarım, çeyrek gibi sözcükler ee, sevgili öğrenciler bir ismi etkilediğinde de kesir oluyor. Çünkü yarım biliyorsunuz bir bölü iki, çeyrek ise bir bölü dörttür. Yani bunlar da yine e, sevgili öğrenciler kesir sayı sıfatlarıdır. Belgisiz sıfatlar. Belgisiz sıfatlar varlıkları sayı ve miktar bakımından tam olarak belirtmeyen sözcükler. Adı zaten belgisiz. Ne demek belgisiz? Belirsiz demek. Belirsiz. Tam olarak ne olduğu belli olmayan, sayısı, varlığın durumu tam olarak ne olduğu bize bildirilmeyecek. Yani bir belirsizlik anlamı, kesinlik anlamı belirtmeyecek. Yarın birkaç kişiyle köye gidiyoruz. Kaç kişiyle? Birkaç, tamam da bu birkaç Kaç kişi söylememiş. Onun için biz buna ne diyeceğiz? Belgisiz sıfat diyeceğiz. Her gün düzenli olarak koşu yapar. Hangi günler? Her demiş. Her gün de ama hangi gün? Her burada belgisiz sıfattır sevgili öğrencilerim. Bu cümlede birkaç her sözcüğü, bakın, kişi gün isimlerini sayı yönü ile ama kesin olmayacak biçimde belirtmiş. Yani kesin olmadığı için biz bunlara belgisiz sıfat diyoruz. Bakın bu durum belgisiz zamirde de yine aynı sevgili gençler. Sorularda çıkarsa belgisiz zamirle belgisiz sıfatta durum aslında aynı. Nasıl aynı? İkisinde de bir belirsizlik var. Sadece belgisiz sıfatta ismin önüne gelmiş. İsmin önüne gelmiş. Sıfatlarda pekiştirmeye de değinelim. Çok kolay bir konudur. Pekiştirme konusu. Bazen sorularda çıkıyor e, arkadaşlar. Ve bu pekiştirme de M P R S yani M P R S ünsüzleriyle yapılıyor. Nasıl yapılıyor? İki şekilde yapılıyor sevgili arkadaşlar. Bir, kelimenin yani mesela yeşil. Kelimenin ilk hecesini alacaksınız. Y. Ve bu M P R S ünsüzlerinden uygun olanı getireceksiniz. Ne olur? Yem yeşil. Bakın. Yem yeşil. İlk heceyi aldık. Y'yi. Ve buradan uygun olan M, P, R, S ünsüzlerinden birini <coughs> getirdik. Pardon arkadaşlar. Burada yem yeşil yani yem yeşil şeklinde getiriyoruz. <coughs> Örneklerden devam ediyoruz. Beyaz, bembeyaz. Kırmızı, kıpkırmızı. Mor, mosmor. Gündüz, güpegündüz. Burada biraz farklı. Güpe gündüz. Sağlam, sapasağlam. Burada da yine iki şekilde kullanılır demiştik. Ve uzun uzun kavaklar. Burada da ikileme var. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ikilemede aynı sözcüğün tekrarı var. Aynı sözcüğün tekrarı olursa biz bunlara ne diyeceğiz? İkileme. Güzel mi güzel bir bebek. Nasıl bebek? Güzel mi güzel. Buradaki mi pekiştirme edatı olarak araya girmiştir. Adlaşmış sıfat konusunda ise sevgili arkadaşlar, adlaşmış sıfat diye bir tabirimiz var. Burada sıfatın ismi düşecek.
Ve sıfatımız tek kalacak. Bunu unutmayın. Niteleme sıfatlarının nitelikleri ismin yerine geçerek kullanılması. Yaşlı insanlara yardım etmeliyiz. Bakın burada ne olmuş? İnsan düşmüş, yaşlılara yardım etmeliyiz. Bu atlaş bir sıfattır. Anlattığı konuları hemen anlardık. Hangi konular? Anlattığı konular. Bakın konular düştü, isim düştü yani. Anlattıklarını hemen anlardık. Sıfatlar konusunu e, arkadaşlar şöyle işledik. Sıfatların çeşitleri vardı. Niteleme, belirtme. Bunları biz nasıl ayırdık belirtmeleri? İşaret, sayı, belgisi, soru. Diğerlerinde ise biz sıfatlarda küçültmeyi, pekiştirmeyi ve derecelendirmeyi işledik sevgili arkadaşlar. E, sıfatlarda küçültmeyi de şöyle işledik arkadaşlar. Tekrar şurada bir hatırlatayım ben size. Mesela e, küçük ev dediniz. Küçük ev. Ama küçültme yapacaksak ne diyeceğiz? Küçücük ev. Burada küçültme ekimiz sevgili çocuklar cık, cik, cuk, cük evidir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Videomuzu beğenmeyi ve sevgili arkadaşlar takip etmeyi unutmuyoruz. Türkçe Ders Notları kanalından herkese iyi günler. Esen kalın.